Evet, şimdi ne yapıyoruz? Politikaları inceledik. Politikaları inceledik ama etkinliğinin ölçülmesi diyoruz burası. Bak şöyle olacak. Şimdi böyle ne yaptık biz? Buraya kadar olan kısımda grafiklerimizin şu kısım reel milli hasılayı gösteriyordu. Y hasılayı ifade ediyordu. Ee, biz burada başlangıç gelir düzeyimiz Y bir'di. Y bir'den Y ikiye gelmişti. Gelir burada ne olmuştu? Artmıştı. Neyle artmıştı? Genişletici politika uygulamıştık ve gelir artmıştı. Genişletici politika uyguladığımızda gelir artıyorsa politika etkindir dedik. Biz son üç derstir. üç ders mi oldu? Evet, maliye politikası, para politikası, karma politika. Son üç derstir bunları inceledik. Peki şimdi neyi inceleyeceğiz? Bu politika etkin eyvallah ama bu etkinlik ne kadar etkin, ne kadar daha etkin buna bakacağız. Şimdi genişletici politika uygulamışız. Gelir bu kadar artmış. Oysa gelir şu kadar da artabilirdi. Y bir'den Y ikiye kadar bu kadar da artabilirdi. Gelir yine artmış. Politika yine etkindir diyoruz burada da. Politika yine etkindir diyoruz. Ancak bak şuradaki gelir artışı bu kadardı. Ama şuraya geliyorsa Y iki daha fazla arttığı için politika daha etkindir diyoruz. Yani bizim buradaki inceleyeceğimiz şey bu olacak. Bu konunun, yani bu dersin konusu bunu anlatacak bize. Anlaştık mı? Politika etkin ama daha etkin. Politika etkin, daha etkin, değil mi? Ya da tam tersi, gelir Y bir burası olsun, gelir azalmıştı, politika etkin, daha etkin. Oldu mu? Politikanın etkin olması değil de politikanın etkin olduğunda gelir ne kadar artıyor ya da gelir ne kadar azalıyor, bunu inceleyeceğiz. Şurayı da tekrar bir bakalım. Şu tablomuza da bakalım şimdi. Burada mal piyasası dengesi için I S'i sağa kaydıran etki otonom harcamalarının artması veya maliye politikasının genişletici uygulanması. Sola kaydıran otonom harcamaların azalması veya maliye politikasının daraltıcı uygulanması. Mal piyasası dengesi I S doğrusunun şeklini belirleyen şey ise harcama çarpanı ve yatırımın faiz esnekliği. Yatırımın faiz esnekliği Keynes klasik monetarist diyoruz ve L M'yi sağa kaydıran etki reel para arzının artması. Reel para arzının artması genişletici para politikası, yani nominal para arzının artması veya para talebinin azalması. Bak, L M'yi sağa kaydıran etki para arzının artması, para talebinin azalması diyoruz. L M'nin şeklini belirleyen ise para talebinin gelir esnekliği ve para talebinin faiz esnekliği. Gelir esnekliği artarsa, faiz esnekliği azalırsa şeklinde söylüyoruz. Para talebi konusunda farklı iktisadi yaklaşımlar farklı şeyler söylemişler.
Keynes'e göre para talebini belirleyen etkenler gelir ve faiz. Klasiklere göre gelir ve fiyatlar, monetaristlere göre gelir ve beklentiler. Dolayısıyla gelir hepsinde var ama faiz hepsinde yok. O zaman faiz esnekliği ne olacak? Keynes, klasikler ve monetaristler. Keynes faiz esnekliği ile ilgili sonsuzsa klasikler sıfır, monetaristler de klasik yalakası diyoruz. Bu kopya kağıdımız bizim için önemli. Burayı bilmemiz gerekiyor. Peki o zaman ne yapıyoruz şimdi? Ekonomi politikalarının etkinliğinin ölçülmesinde birinci olarak ilk önce şöyle diyeceğim. İlk başlığımız, evet, mutfak bezimizi unutmayalım. Sildik burayı da. Peki ilk başlığımız A diyelim burada. A, maliye politikasının etkinliğini belirleyenler. Hicks-Hansen kapalı ekonomide I S L M modeliydi. Hicks-Hansen kapalı ekonomide I S L M modelini e, son konusu, yani maliye politikasının etkinliğini belirleyen etkenler ve para politikasının etkinliğini belirleyen etkenleri anlatınca kapalı ekonomiyi bitirmiş olacağız. Bir sonraki konumuz ise açık ekonomi olacak. Açık ekonomiden önce döviz ve ödemeler bilançosu söyleyeceğiz. Bir şey diyeceğim size. Ekonomi politikalarının etkinliğinin ölçülmesi, bu konu çok önemli bir konu. Bu konudan size soru sorarlar. Yani K P S S sınavında veya kurum sınavlarında muhakkak bununla ilgili soru soracaklarını söylüyorum. O zaman maliye politikasının etkinliğini belirleyen birinci etkimiz bizim maliye politikası çarpanı M P Ç. Maliye politikası çarpanı dediğimiz çarpan, maliye politikası çarpanı M P Ç. Şöyle yeniden yazayım bunu, yeniden e, ne yapalım hatırlayalım. I S'te yazmıştık, burada yeniden yazacağız. Bak bu çarpanların neresi aynı diyoruz? Alt tarafı, alt kısmı aynı olacak. H artı K H çarpı B çarpı K. Para politikası çarpanında da maliye politikası çarpanında da e, nedir? Bu çarpanların alt kısmı aynı olacak. Makro iktisattaki Çarpanları hatırlayın. Hepsinin altı aynıydı. Yukarısı bir olursa harcama, eksi C olursa vergi, artı C olursa transfer. Eğer bir eksi C olursa yukarısı kesirli ifadenin üst tarafı denk bütçe çarpanı oluyordu. Para dersine geçtiğinizde de kaydi para çarpanıyla para arzı çarpanında aynı durumun söz konusu olduğunu göreceksiniz. K H çarpı H diyoruz. Şimdi maliye politikası çarpanı bu. Para politikası çarpanında bu H'ın yerine ne geliyor? Oraya B geliyor arkadaşlar. B yani e, maliye politikası çarpanında para talebinin faiz esnekliği, para politikası çarpanında ise yatırımın faiz esnekliği. Yani tersi şey geliyor gibi düşünüyoruz. Maliye politikası çarpanı dediğimiz şey maliye politikasının büyüklüğüdür diyoruz. Maliye politikasının büyüklüğünü ifade eder maliye politikası çarpanı. Maliye politikası çarpanı artar ise I S doğrusu daha fazla sağa veya sola kayacaktır diyoruz. Değil mi? Peki o zaman burada bak şöyle yapalım. Genişletici maliye politikası uygulanmış olsun. Yani kamu harcamaları artmış, vergiler azalmış olsun. Maliye politikası I S genişletici uygulanınca I S ne tarafa doğru kayar? Sağa doğru kayar diyoruz. O vakit burada grafiğimi çiziyorum. Burası faizi, şurası da reel milli hasılayı gösteriyor. Şu bizim L M doğrumuz olsun. Şu da I S bir doğrumuz, başlangıç denge noktası. Hiç faizi çizmeyeceğim burada çünkü biz politikanın etkinliğini ölçerken neyle ölçüyorduk? Hasılayla ölçüyorduk. O zaman burada hasılayı göreceğiz. Birinci denge noktasında Y bir oldu. I S birden I S ikiye geldi genişletici maliye politikasıyla. Ama burası da maliye politikası çarpanı bir olsun. iki nolu noktada gelir Y birden Y ikiye doğru arttı. Burada gelirde bir ne var? Pozitif etki var. Ama bu pozitif etki çok büyük değil, küçük bir etki. Burada maliye politikası çarpanı da arttı. I S birden I S iki buraya geldi diyelim ki şöyle yeni durumda. Yine genişletici maliye politikası olduğu için sağa kaydı. Fakat maliye politikası çarpanı değişti. O zaman ikinci denge noktamız Yeni ikinci denge noktamız ve yeni gelir düzeyimiz burası. Yeni gelir düzeyimizde de bir pozitif etki var. Fakat bu pozitif etki daha büyük oldu. O zaman ne diyoruz? Buradaki grafiğe bakarak buradaki grafikten çıkaracağımız sonuca şunu söyleyeceğiz değil mi? Maliye politikası çarpanı artar ise uygulanan maliye politikasının etkinliği de, yani gelirde ortaya çıkan değişim de ne olacaktır? Artacaktır diyoruz. Birinci olarak bunu söyledik. Anlaştık mı? Çok önemli bu. Maliye politikası çarpanı sağa kaymışsa ise onun ne kadar sağa kayacağını, sola kaymışsa ise onun ne kadar sola kayacağını gösteriyor. Bu doğru da L M üzerinde sağa veya sola doğru kayacağı için bu kadar değil de şu kadar sağa kayınca çok daha büyük bir gelir artışıyla karşılaşacağımızı söylüyoruz. Bu birincisi. İkincisi, en önemlisi de bu zaten. İkincisi önemli. Bir şey diyeceğim size. I S doğrusu kimin üzerinde sağa kayıyor? L M doğrusunun üzerinde sağa kayıyor. O zaman burada L M doğrusunun eğimi bizim için önemli. L M doğrusunun eğimi K bölü H'tı. Artık yazmıyorum K ve H'ın ne demek olduğunu. Şurada da yazıyor zaten kopya kağıdımızda da. K para talebinin gelire duyarlılığı, H para talebinin faize duyarlılığıdır diyoruz. O vakit burada L M doğrusunun eğimi azaldıkça, L M doğrusunun eğimi azaldıkça bu nasıl gerçekleşir? K azaldıkça veya H arttıkça gerçekleşir. O zaman L M doğrusunun eğimi azaldıkça ne olur diyoruz? Hmm, şöyle yazalım önce. L M yatıklaşır. L M yatıklaşır. Ve L M yatıklaştıkça da maliye politikasının etkinliği artar. Bakalım şimdi. Bak. Genişletici maliye politikası sonucunda genişletici maliye politikası sonucunda maliye politikası ile I S genişletici uygulanınca sağ kayar diyorum. Grafiğimi çiziyorum burada. Burası hasıla, şurası da faizi gösterirse. Burada I S doğrusunu I S bir konumundan şöyle I S iki konumuna doğru çizdim genişletici maliye politikası. Maliye politikası çarpanı sabitken diyelim. Burada ne yapacağım ben? Dik bir L M çizdim.
Dikçe çizilen bu L M'de birinci denge noktası, ikinci denge noktası. Y bir oldu. Şu da Y iki oldu. Y birden Y ikiye gelir ne oluyor? Artıyor. Değil mi? Artıyor şu şekilde. Peki burada ne oldu? Bak L M doğrusu yatıklaştı. Yatıkça bir L M çiziyorum burada da. L M'yi yatıklaştırdım. Yatıkça bir L M çizdim. Başlangıç denge noktası burası oldu. Şurası yeni ikinci denge noktam oldu. Buradan Y iki buraya geldi. Y birden Y ikiye yine bir pozitif etki var. Fakat bu pozitif etki daha büyük bir etki oldu. Bu pozitif etkinin daha büyük olmasının sebebi ne oldu? L M yatıklaştı. Y, L M yatıklaştıkça o zaman maliye politikasının etkinliği, etkinliği ne oluyor? Artıyor diyoruz. Maliye politikasının etkinliği de artacaktır diyoruz. Niye biliyor musunuz? Bak e, maliye politikasında L M yani para piyasasını ilgilendiren doğru yatıklaştıkça bir politika etkinliği ortaya çıkıyor. Oradan yola çıkabilirsin. O zaman e, bir sonraki konuda anlatacağım para politikasının etkinliğinde de kimin yatıklaşması gerekecek? I S'in yatıklaşması gerekecek. Çünkü maliye politikasıyla, genişletici maliye politikasıyla I S kayıyor. Kimin üzerinde kayıyor? L M'nin üzerinde kayıyor. Yatıklaştıkça yatay eksendeki etki büyür. Dikleştikçe dikey eksendeki etki büyür. Oysa biz politikaların etkinliğini ölçerken neye bakarak ölçüyoruz politikaların etkinliğini? Neye bakarak ölçüyoruz? Ee, hasıla etkisine, yani yatay eksene bakarak ölçtüğümüzü söylüyoruz. Oldu mu? Şurayı siliyorum artık bu kopya kağıdını. Çünkü kopya kağıdıyla çok bir işimiz kalmadı. Burayı siliyorum şöyle. Evet. Yaklaşık altı derstir bu burada duruyordu. Her defasında buraya bakıyorduk, kopyaya bakıyorduk. Şimdi ne oldu? Kopyayı imha ettik değil mi? Yakalanacağımızı birden anlayınca delil karartıyoruz şu anda. Evet, kopyadan yakalanacağımızı düşününce delillerimizi karartmış olduk. Mutfak bezimizde de güzelce buraları sildik. Evet. Yönetmenimiz de yorulmuş yine. Uykusu gelmiş galiba. Şimdi bak, bir maliye politikası çarpanı dedik. İki L M doğrusundayım dedik. Üçüncü olarak da I S doğrusunun eğimi diyoruz. O kadar az etkisi var ki bunun. I S doğrusunun eğimi ancak ve ancak hangi durumda etkiler? Bu I S doğrusunun eğimi atipik, yani uç durumlarda etkili olur. Bu uç durumlarda, atipik durumlar dediğimiz durumlarda da birisi Keynesyen, diğeri ise klasik durumdur. I S doğrusunun eğimini belirleyen en önemli etki yatırımın faiz esnekliği Keynes'te sıfır. Klasiklerde yatırımın faiz esnekliği sonsuzdur. Yatırımın faiz esnekliği Keynes'te sıfırsa I S dikey eksene paralel çizilir. Klasiklerde I S yatay eksene paralel çizilir. O vakit dikey eksene paralel çizdiğim bu I S'de ne olacak? Burada maliye politikası tam etkindir. Şurada ise, şurada ise maliye politikası, burası faiz, şurası hasılayı oluşturduğunda I S doğrusunu yatay eksene paralel çiziyoruz. Burada maliye politikası tam etkin değildir. Yani tam etkinsizdir diyoruz. Bak, I S doğrusunun eğimi maliye politikasını en az etkileyen etkendir ve uç noktada etkiler. Birçok kaynakta şöyle şeyler var. Bununla ilgili böyle soru sordular. iki bin on dokuz yılıydı galiba. Göç uzman yardımcılığı sınavıydı. Bir üniversite yapmıştı bu sınavı, ismini söylemeyeyim. Hem maliyede sordular bununla ilgili soru, hem de iktisatta sordular. Toplam aynı sınavda bununla ilgili üç soru vardı. Üçünü de yanlış sordular. Nedenini söylüyorum. Birçok özgün kaynakta da var bu hata. Ve bu hata nereden geliyor bilmiyorum ama habire cayır cayır bana Instagram'dan bunu soruyorlar. Arkadaşlar çok iyi dinleyin burası. Çok çok önemli. Bak, yanlış bilinen bir e, ya da doğruymuş gibi bilinen bir yanlışı düzeltiyorum şu anda size. Klasiklere yaklaştıkça maliye politikasının etkinliği azalırken Keynesyenlere yaklaştıkça maliye politikasının etkinliği artacaktır cümlesi tamamen yalan. Yanlış bir cümle. Yok öyle bir şey. Keynesyen durumda maliye politikası tam etkindir. Yakınlaştıkça demiyoruz bak. Keynesyen durumda maliye politikası etkindir. Klasik durumda maliye politikası tamamen etkin değildir. Yani bana soru, eğer yatırımın faize duyarlılığı sıfır ya da yatırımın faize duyarlılığı sonsuz diyorsa ancak o zaman tam etkin ya da tam etkin değildir diyebilirim. Sonsuza yaklaştıkça ya da sıfıra yok öyle bir şey. Baksana, bak burada göstereyim ben sana. Şu kalem I S doğrusu. Bu kalem de I S doğrusu.
I S doğrusunu yatıklaştırsam da dikleştirsem de bak yatıklaştırsam da dikleştirsem de bir şey değişmiyor ki burada. Hiçbir şeye etkisi yok. Ama I S tam yatık olursa sağ sol olmadığı için kaymaz. Değil mi? O zaman ne olur? Tam etkinsiz olur. Klasikler gibi. I S tam dik olursa tam dik olduğunda ne olur? Politika tam etkin olur diyoruz. Anladık mı? O zaman özet yapıyorum ben burayı. Diyorum ki, diyorum ki e, maliye politikasının etkinliğini belirleyen etkenlerden birincisi maliye politikası çarpanı diyoruz. Önemli ama bu maliye politikasının çarpanı nasıl bir önemi var? Maliye politikasının büyüklüğü anlamında önemi var. İkincisi, en önemlisi L M doğrusunun eğimi. L M yatıklaştıkça yatay eksendeki etki büyüyeceği için I S onun üzerinde kayacağı için maliye politikasının etkinliği artar. Dikleştikçe maliye politikasının etkinliği azalır. Bu kadar aslında. Şu yok. Aslında I S'in eğimi diye bir şey yok. Bu tamamen yanlış. Tekrar söylüyorum. I S, I S yatıklaştıkça Keynes'e yaklaşır, politika etkin olur. L, I S dikleştikçe klasiklere yaklaşır, politika etkinliği azalır. Tamamen yanlış bir bilgi. Söylüyorum, tekrar söylüyorum. Tamamen yanlış bir bilgidir diyorum. O yüzden de bu bilgiyi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz bu bilgiyi? Evet. Ee, tekrar söylüyorum, bu bilgiyi siliyoruz tamamen. Oradan etrafı bir şeyler yapıyorum, kurban olayım. Evet.
yirmi dakika oldu da.
Evet. yirmi dakika mı oldu? on beş dakika mı oldu?
yirmi.
yirmi dakika. Evet, on beş dakikada uyaracaktı ama bugün dalgın diyorum ya, dalgın böyle uykusu gelmiş. O yüzden on beş dakikada uyaramadığı için evet, yorgunluk.
Yorgunluk hocam.
Saat kaç oldu?
Saat on.
Gece akşam on, öyle mi? Eyvah eyvah. Evet, Aren beni bekler evde. O zaman bir an önce diğer derste hemen anlatayım. Ali de seni bekliyor değil mi? Evet, Esra oğlunun adı Ali, benim oğlumun adı Aren. Ee, bizi bekliyorlar evde. O yüzden de e, hadi bir an önce diğer derste bitirip sonra gidelim. Tekrar söylüyorum bak, çok önemli arkadaşlar. Gerçekten çok önemsiyorum. Maliye politikası çarpanı artarsa, L M yatıklaşırsa ve I S doğrusu tam dik olursa maliye politikası etkin olacak diyoruz. Evet. Ekonomi politikalarının etkinliğinin ölçülmesi birincisi maliye politikasının etkinliğini belirleyen etkenlerdi. Bunları anlattık. Şimdi ne diyoruz? Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıkla kalın, ders çalışın diyorum. Bir sonraki derse hemen geçiyoruz. Görüşmek üzere bir sonraki derste.